Bugünkü ekran değişimimizde Samsung M20 var. Öncelikle cihazın arka kapağını söküp ısıtıcıya katacağız. Gördüğünüz ısıtıcının üzerine katıyoruz. Yaklaşık 5 ile 7 dakika arasında kalması gerekiyor. Süre uzun olduğu için ben sizi fazla bekletmeyeceğim. Burayı atlayacağım. Şu an ekran sökümüne geçtik. Sökümü kolaylaştırmak istiyorsanız bir kredi kartı, kart vizit kullanabilirsiniz. Tabii kart vizit ya da kredi kartı kullanırken dikkat etmeniz gereken şey, ekran filmini yırtabilirsiniz. Bu konuda biraz dikkatli olacaksınız. Evet, bu şekilde söküyorsunuz. Ekran filmi dediğimiz film. Şu bölümden ekran filmini takıyoruz.
Bir dakika açsın.
Şu anda ekran test aşamasında. Ekranımızı taktık. Dokunmatiğini kontrol ediyoruz. M20 orijinal ekran takıldı şu anda. Evet, şu anda tuşlama yapıyoruz. Herhangi bir problem var mı? Kasma, donma var mı? Kademe kademe hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Şu anda kasadaki silikonları temizliyoruz. Yani silikonları titizlikle temizlememiz gerekiyor. Yoksa ekranı buraya oturttuğumuzda tam oturmayabilir. Yani evet, şu an eşit bir şekilde silikonluyoruz. Bu şekilde eşit bir şekilde mandallıyoruz. Ekran kontrolünü yaptık. Etrafında açık bir yer kalmayacak şekilde. Ekrana zarar vermediği için biz bu mandalları tercih ediyoruz. Ekran maşası diyoruz buna.
Kaç dakika kuruma?
Bu şekilde 10-15 dakika kurumasını bekledikten sonra sökebilirsiniz.